Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir şeyi çok acil söylemem gerek. Ben aslında A Y S dünyasını yapan kişiyim. Ama bazılarınız bu şeye inanmayacak. Buna A Y S dünyasını da yükleyeceğim. Tabletinden o hesabı bir daha yazıp bir daha yapacağım. Evet, yanlış duymadınız. Ben A Y S dünyasını yapan kişiyim. Evet, şimdi ben babamla ilk yaptığımda bir tane çocuk çocuklar için öğrenmeleri için İngilizce şeyler yapmıştık. Sonra e, tren tren videoları, araba videoları işte. E, ben altı yaşında mıydım ne? Ay yedi. Şu en son araba markalarını söylerken ben yedi yaşındaydım. Aynı arabalar şimdi şurada duruyor ama biraz daha biriktirdik. Onları göstereceğim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdi size arabalarımı göstereceğim. Hangi arabalarımı hatırlıyorsunuz bilmiyorum ama galiba şunu hatırlıyorsundur. Hatırlıyorsunuzdur. Durun, o videoda size gösterdiğim arabalardan bak bakıyorum. Bir de şu tarafa bakalım. Ee, galiba yanlış hatırlamıyorsam e, şunu göstermiştim. Şu Dodge'u. Neyse, ben şeyimize devam edelim. Hadi görüşürüz. Şu anda arkadaşlar videoyu kes keseceğim. Evet, niye siyah ekrana döndük? Ama zaten açıklamayı o kanalları koyacağım. Ve yine o hesabı yapıp aynı videoyu bir daha koyacağım. Ama A Y S dünyasına. Tek zaten kanalım orada duruyordur. Ve galerimdeki videoda. Hadi görüşürüz. İki kanala da abone olun.